Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. 750 bin belediye ve kit işçisi maaşlarına zam ve kadro duyurusu yaptı. Detaylara birlikte bakalım. Kamuda belediye şirket işçileri 650 bin, kamuda kit işçileri 100 bin, toplamda 760 bini aşan taşeron ve belediye şirket işçileri AK Parti'nin kadro düzenlemesinin bir an önce çıkmasını istediklerini ifade ettiler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi taşeron şirketi İSPER AŞ çatısı altında taşeron koşullarda çalıştırılan İSKİ İGDAŞ işçileri olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSPER AŞ, İSKİ, İGDAŞ ve kamuoyuna deklarasyonumuzdur diyor açıklamada arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSPER AŞ'nin İSKİ ve İGDAŞ'a uyarıyoruz. Buradan bir kez daha taleplerimizi yeniliyoruz diyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan işçiler. Memurlara resen yapılan maaş zammı gibi İSKİ ve İGDAŞ işçilerinin taban ücretlerine net 5000 TL resen maaş zammının yapılması ve mevcuttaki toplu iş sözleşmesinde yer alan maaş zammının da üzerine eklenmesini istiyoruz diyor. İstanbul'da enerji sektöründe çalışanların aldığı yemek ücreti net 180 TL'nin İSKİ ve İGDAŞ'ta da uygulanmasını istiyoruz. Sahada çalışan her bir işçi tuvalet, su gibi ihtiyaçlarını karşılaması için sokak harcırahı istiyoruz. Sahada her gün eksik personelle çalışılmaktadır. En az 300 okuma personeli, 80 açma kesme personelinin işe alınması gerekmektedir. Enerji işçileri aynı zamanda beden işçisidir ve hafta sonları bedenin, zihninin dinlenmesi gerekir. Bu yüzden cumartesi günleri çalışmanın kaldırılmasını istiyoruz. Açma kapama biriminin okuma birimine dahil edilmesi var olan çalışma yerlerinin sayısını arttırmaktadır. Bununla beraber iş yükü arttığı için iş kazalarının önünü açmaktadır. Bir an önce bu uygulamadan vazgeçilmelidir. İklim değişikliğine bağlı artan sıcaklar işlerin çalışmasına engel, iş kazalarına ise zemin oluşturmaktadır. Günlük yazılan işler ve çalışma saatlerinin sıcaklığa göre düzenlenmesini gerekmektedir. İş kıyafetlerinin 6331 sayılı İş Sağlığı ve İş Güvenliği Kanunu'na göre yaz mevsimine uygun terletmeyen kıyafetler verilmesini istiyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda yıllık izin kullanımında birçok sorunla karşılaşıldı. Bu sorunların giderilmesi için izin kurulları kurulmasını istiyoruz diyor Enerji Sen DİSK'e bağlı sendika arkadaşlar. Biz İSKİ ve İGDAŞ enerji işçileriyiz. 2018 yılında 696 KHK ile kadro verilen ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin taşeron şirketi olan İSPER AŞ çatısı altında taşeron ve güvencesiz çalıştırılan, her gün sahada ağır iş yükünün altında ezilen, sağlığını kaybetme derecesine gelen enerji işçileriyiz. İstanbul'da 7 milyona yakın abone bulunmakta ve bu sayı her gün artmaktadır. Sahada çalışan personel sayısı eksikliği ve işçi sağlığı ile iş güvenliği kurullarına aykırı çalıştırılmak bizlerin her geçen gün belini daha da bükmektedir. Sıcağın altında yarı aç yarı tok çalıştırılarak bizlere verilen 3 kuruş ile geçinmemizi, kırıntılarıyla doymamızı bekliyorlar. Sahada eksik personelle çalışılması ağır iş yükünü getirmekte, hafta sonu çalışılmakta, bedenin ve zihnin dinlenmesi engellendiği için enerji işçilerinde kronik hastalıklara ve kalıcı sakatlanmalara yol açmaktadır. Bu durum İSİG kurullarına ve iş barışına aykırıdır. Verilen maaşlar açlık ve yoksulluk sınırının altındadır. En temel hak olan insanca yaşamak ve güvenceli çalışmak istiyoruz.
Enerji işçilerinin kaderi ve sarı sendikaların ve taşeron patronların elinde değildir. Alın terimizin karşılığını istiyoruz diyor Enerji Sen arkadaşlar. Elektrik, Gaz, Su, Baraj Çalışanları Sendikası Enerji Sen DİSK'a bağlı böyle bir iki duyuru yayınladı. Biz de sizlere duyurduk arkadaşlar. Umarız bütün kamu çalışanlarının maaşları en az 20 bin, 25 bin TL'nin bandına çıkar. Asgari ücretli artık kamu çalışanları çalıştırılmamalıdır diyoruz.